Yarışması düzenlendi. Hem eğlenen hem de yarışan ekipler kıyasıya mücadele verdi. Yarışma sonundaysa derece alan ekipler ödüllerini aldı. Afyonkarahisar'ın Hocalar ilçesinde hem renkli hem de izlemesi keyifli bir yarışma yapıldı. Hocalar Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi Düğün Oyunları adlı bir yarışma düzenledi. Araştırmacı yazar Ali Osman Karakuş, Halk Oyunları Eğitmeni ve Sandıklı Gönüllü Hanımlar Derneği Başkanı Melek Yavuz, araştırmacı yazar Ali Özeski, Halk Oyunları Eğitimcisi Kadir Demir, Sandıklı Yarenler Derneği Halk Oyunları ekibinden Yılmaz Demircan yarışmada jüri üyeliği yaptı. Yarışmaya 6 köyün oyun ekibi yarışmacı olarak katıldı. Bir bir sahneye çıkan ekipler sırasıyla hünerlerini sergiledi. Yarışmada birinci İsmail Kaplan ve Mehmet Aydoğmuş olurken dereceye girenlere kupa, plaket ve madalyaları takdim edildi. Programda yöresel düğün oyunlarının yanı sıra söylenen türküler izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı.
Bu tür sosyal faaliyetleri inşallah ilçemize daha sık yapacağız. Bugünkü organizasyonda emeği geçen tüm arkadaşlara öncelikle teşekkür ediyorum. Katılım, biz daveti kısıtlı tuttuk. Çok salonumuzun kapasitesinin almayacağını tahmin ediyorduk ki öyle de oldu. Çok şükür katılımlar iyiydi.